Beni İsrail zamanında bir adam kırk sene ibadet etti. kırk mağarada. Öldü. Melekler onun amellerini çıkartıyor göğe. Melekler dedi ki ya Rabbi, bu adamın amelleri bunlar. Tabii ki de sen bunun amellerini biliyorsun. Allah Celle Celaluhu dedi ki evet ben dedi o adamın amellerini biliyorum. Lakin sizin bilmediğiniz bir şey var. Bu adam kırk sene boyunca dağda sırf benim için değil, desinler, görsünler, beğensinler için amel etti. Onun bütün amelleri cehenneme atın. Arkadaşlar bu iş yani makam mevki hiç öyle şey değil ha. Belli bir şeyden sonra şey oluyor yani sen sen hocasın, sen alimsin, biraz daha şöyle ol. Biraz hemen böyle desinler, görsünler, sevsinler, beğensinler moduna geçiyor insan. Şeytan bu vesveseyi veriyor. Biraz daha düzgün ol, biraz daha toparlan, hareketlerine dikkat et. İnsan için biraz daha takva ol. Ya ne takva olacağım ya? Desinler diye takva olunmaz. Allah için takva olunur. Şurada ben şöyle bir heybet diyorsam selamünaleyküm. Allah Allah hareketler abi. Bu ne ya? Ağır ağır sohbet. Hoş geldiniz kardeşim. Ne lan bu Sedat Peker gibi? Allah Allah. Ne gerek var? Sevsinler. Aa nasıl bir hoca ya? Maşallah. Paça buradan takva akıyor. Şuradan topla yavrum, topla çocuğum. Böyle hareketler. Ya arkadaş böyle bir takva şekli yok. Sen Allah için konuşacaksın. Allah için dertleneceksin. Al sana takva. Allah dostu olmaya meraklanmayın. İşinizi yapın, oturun aşağı. Ne dedik az önce? Tanınmayanlar. İnsanların kimsenin tanımadığı adamı Allah Celle Celaluhu çok seviyor ya. Camiye gider en köşeye. Bak unutmayın bunu. Camiye gider en köşede namaz kılar. En arka dipte. Niye? Böyleyim. Bizimkiler imamın arkası. Allahu Ekber. Neredesin lan diyor bak yani hareketlere bak. Yani reklam işleri müdürlüğü bizde çok. Hemen reklam. Neredesin? Aa ikinci safta mısın? Allah belanı versin. İkinci safta. Lan sana ne? Sana mı kılıyor namazı? Ben geçen ya hep işte birinci safta imamın arkasındayım. Sanki tapulu arası ha. Hareketlere bak. Allah zaten bu işlerden uzak duralım. Hazır Allah dostu demişken Allah dostu duymak görmek isteyen Mahmud Efendi Hazretlerine baksın. Kuddise sırrı. Evet arkadaşlar. Allah dostu görmek isteyen Mahmud Efendi Hazretlerine baksın. Allah dostu görmek isteyen Gavs Hazretlerine baksın. Allah dostu görmek isteyen Konyevi Hazretlerine baksın. Daha birçok Allah dostu var. Elhamdülillah. Ama bugün maalesef Mahmud Efendi Hazretlerine bile pis abdestsiz, gusülsüz cenabetler o pis ağızlarıyla Efendi Hazretlerinin o güzel ismini ağızlarına alıyorlar. Bir de olmadık iftira atıyorlar. Bak bununla alakalı bir mesele getirdim buraya. Bir kardeş mesaj attı. O bana attığı mesajı aynen kopyaladım. Bugün size anlatacağım. Efendi Hazretleri'nin kerametine bakın şimdi. Allah dostu muymuş değil miymiş?
Ben diyor Lalegül T V'de çalıştığım zaman bir zaman Lalegül'de Lalegül T V'de çalıştım. Her neyse. Pek anlaşamadık. Bazı meselelerden dolayı. Bu arkadaş Lalegül T V'de çalışıyormuş. Ama bazı meselelerden ötürü anlaşamamış. Biraz tatsız ayrıldım oradan. Ama kimseyi suçlamıyorum diyor. O konu çok mühim değil ama ayrıldıktan sonra ben Mahmud Efendi Hazretleri'nin cemaatine karşı bir nefret oldu içimde. Ben İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Cübbeli Ahmet Hoca zamanında babamdan eski yazma kitaplar alırdı. Bir iki defa gördüm kendisini. O çocukların babasının dükkana giriyormuş Cübbeli Ahmet Hoca. El yazması kitaplarına. Yani yakın çevrem o insanlara doluydu. Neyse diyor, ben Lalegül'den ayrılınca girdiğim diğer iş yerinde açıkçası orada yaşadığım bir haksızlık var. Onun hıncıyla onları kötülüyordum. Bak girdiği iş yerlerinde de Lalegül T V kötülüyormuş. Konusu geçince cemaate hani çalıştığım ortamlar genelde solcularla dolu olunca adamlar da bakıyordu. Tabii bu ne diyor diye. Neyse diyor böyle altı yedi ay geçti. Şimdi ben neden bu kadar sinirlendim e, konusuna gelince diyor. Daha sonra T V sekizde çalışıyorum. Buradan burada da Acun'a sövmüş ama neyse orayı söylemeyelim. Acun denen vatandaş bana işkence etti. Bilmiyorum. Ben çok orayı beni ilgilendirmiyor. Neyse iş, nasıl işkence etti onu da bilmiyorum. Ee, işkence etti. Ben de dedim Müslümanlarla çalışacağım artık. Yani Lalegül'den çıkmış T V sekize girmiş. T V sekizde bu arkadaşa sıkıntı yaşatmışlar. Ben oradan çıkmış demiş ki sonradan tekrardan ben Müslümanlarla beraber çalışacağım. Artık orada da sıkıntı yaşayınca biraz kafam bozuldu açıkçası. Neyse dediğim gibi bir sorunun olduğu mühim değil. Haklıyım haksızım meselesi de değil. altı yedi ay sonra Cuma günü öğlen vakti uyuyorum. Burayı dinleyin arkadaşlar. Cuma'ya gidemedim. Rüyamda camide oturuyorum. Cuma namazındayım. Ama bütün cemaat bana saldırmaya başlıyor. Beni kovalamaya başlıyor. Ben de kaçıyorum onlardan. Sonra cami çıkışına doğru ilerlerken bir baktım Mahmud Efendi. Kuddise sırrı. Önünde durdum. Elinde bir bastonu vardı. Sağ omzumun, herhalde diyor yalan olmasını hatırlamıyorum. Solda olabilir. Bastonuyla omzuma bastırdı. Efendi Hazretleri rüyasında bu kişinin bastonuyla omzuna bastırmış ve dizüstü çöktürdü beni. Bastonuyla bastırınca bu arkadaş rüyasında dizüstü çöküyor.
Ondan sonra Allah inandırsın. Uyandığımda bastonu omzumda hissettim. Kalktığımda bastonu bastırdığı yer ağrıyordu. Rüyasında Mahmud Efendi Hazretleri'nin bastonuyla bastığı yer ağrıyormuş. Gözlerine baktım. Bir şey konuşmadı. Ama bana şunu demek istedi. Hani rüyada anlarsın ya bir şekilde manayı konuşmadan bile artık o dakikada hissi olarak tamam haklısın, sana yanlış yaptılar ama bu yaptığın doğru değil bakışlarındaydı. Hani neden böyle yapıyorsun der gibi bir uyandım, içimde zerre kadar nefret kalmadı. Uçup gitti hepsi bir anda yani diyor. Ben acayip nefret dolmuşum içimde ama Efendi Hazretleri diyor <coughs> ben hayatımda bak Efendi Hazretleri'nin hayatını hiç görmemiş. Hiç görmemiş. Görmedi halde rüyasına giriyor. Ne konuşmuşluğum var ne de fiziksel olarak bir görmüşüm var. Ama ona rağmen diyor o bastonu omzuma bastırdı ve uyandığımda diyor o bastonun bastığı yerde ağrısı var diyor. Buraya diyor beni çok etkiledi. Gerçek, aa bak sonunda yazmış, aynen aktardım. Gerçekten diyor o bastonla benim omzuma bastırdı. An sonunda aynen böyle bitirmiş. Hissettim diyor. Arkadaşlar yani keramet ise Mahmud Efendi Hazretlerine baksın. Gavs Hazretlerine baksın. Büyük Allah dostlarına baksın. Meraklanmayalım. Ama laf söylettirmeyelim. Laf söylettirmeyelim. Ya arkadaşlar biz bugün Allah dostlarını bile savunamıyorsak, Evliyaullah'ı savunamıyorsak, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı savunamıyorsak biz niye Müslümanız, bunu kendimize bir soralım. Bakın Mahmud Efendi Hazretleri'nin kerametine. Arkadaşlar bu çok önemli mesele. Allah rızası için dinimize, kitabımıza, peygamberimize, ehli sünnete sarılalım. Yoksa bizi parçalayacaklar. Bizi darmadağın edecekler. Sözlerimi unutmayın.